Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın.
Polo Smart duvar şarj cihazı yüz seksen lira. Polo Smart akıllı bileklik saat iki bin elli lira.
Okyanus Home'dan çizgi gravürlü bardak seti dörtlü set arkadaşlar, farklı renk seçenekleri mevcut. Dörtlü set fiyatı elli lira.
Çift kişilik nevresim seti dört yüz yetmiş lira.
Organizer çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı otuz dört elli bu ürünlerin. Fincan seti geliyor arkadaşlar. Farklı renk seçenekleriyle dört parçalık bir ürün iki yüz otuz lira. Çelik pipet dörtlü bir ürün, paslanmaz temizlik fırçalı arkadaşlar, elli beş lira fiyatı. Sürgülü süzgeç geliyor arkadaşlar, otuz dört liralık fiyatı olacak.
Yarım litrelik saklama kabı adet fiyatı yirmi lira olacak.
Çift kişilik battaniye yüz seksen iki yüz yirmi santimetre ebatlarında iki yüz yirmi lira. R K S katlanabilir elektrikli bisiklet on dokuz bin lira fiyatı.
Çizgi gravürlü kase altı yüz elli C C'lik bir ürün, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı on beş lira. Okyanus Home'dan çizgi gravürlü salata kasesi, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı yirmi sekiz lira olacak. Vakumlu erzak saklama kabı iki litre kapasiteli, fiyatı seksen beş lira.
A B S valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy valiz yedi yüz otuz lira, orta boy valiz altı yüz otuz lira, küçük boy valiz de beş yüz otuz liralık fiyatı olacak.
Molinella'dan tek kişilik nevresim seti, nevresimi yüze iki yüz santimetre, yastık kılıfı elliye yetmiş santimetre ebatlarında üç yüz yetmiş liralık fiyatı var.
Dondurmalık geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı yirmi dört lira bu ürünün.
Kapaklı televizyon ünitesi bin beş yüz liralık fiyatı var.
Tek kişilik nevresim seti üç yüz yetmiş lira fiyatı.
Crinkle yastık kılıfı doksan beş lira.
Standlı ikili sıvı sabunluk seti üç yüz elli lira. Kot pantolon erkekler için X-Large bedende geliyor. Adet fiyatı iki yüz doksan lira. Lav markasından boyalı Artemis meşrubat bardağı yirmi yedi elli olacak fiyatı.
Yastık kılıfı ikili set fiyatı altmış lira.
Poşet klipsi yirmi bir elli altılı fiyatı.
Zincirli telefon çantası yüz altmış dokuz liralık fiyatı var. Tefal markasından tava otuz iki santimetre genişliğinde kolay temizlenen yapışmaz kaplaması mevcut arkadaşlar. Peşin fiyatına altı taksitle beş yüz elli liralık fiyatı var.
Alpina yuvarlak kek kalıbı ve on ikili muffin kek kalıbı adet fiyatı iki yüz elli lira. Çift kişilik kapitoneli yatak alezi yüz doksan beş lira. Tek kişilik kapitoneli yatak alezi yüz elli lira. Erkek kemeri geliyor yüz on santimetre, yüz yirmi santimetre ve yüz otuz santimetre. Arkadaşlar üç farklı boyutta seksen liralık fiyatı olacak. Mandal çeşitleri geliyor yirmili paketlerde yirmi üç ellilik fiyatı var. Emsan alüminyum ezme derin tencere yirmi dört santimetre beş yüz seksen lira.
on altı jant çocuk bisikleti iki yıl garantili, farklı renkleri mevcut iki bin beş yüz lira.
Bardaklı başucu sürahisi yedi yüz C C büyüklüğünde arkadaşlar seksen liralık fiyatı olacak. Kadın simli ayakkabı otuz sekiz ve otuz dokuz numaralarda gelecek, üç yüz otuz lira olacak fiyatı.
Tıraş makinesi üç yüz elli lira fiyatı.
Saban'dan askı seti beşli set otuz iki elli fiyatı.
Işıklı plazma küre pille çalışan bir ürün iki yüz kırk lira fiyatı.
otuz iki santimetrelik emaye tepsi fiyatı yetmiş beş lira. H P Gaming Laptop yirmi sekiz bin lira olacak fiyatı. Rakle altın rimli ayaklı meşrubat bardağı üçlü yüz altmış lira fiyatı. Arkadaşlar sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı ve videoya bir beğeni atmayı unutmayın. İkili banyo paspas seti kapitoneli tüylü iki yüz altmış beş lira. Kol saati ve bileklik seti kadınlar için farklı çeşitler mevcut arkadaşlar. iki yüz elli lira adet fiyatı. Benante şık termos cam iç haznesi mevcut bir litrelik bir ürün altı yüz liralık fiyatı var. Kadın çanta geliyor. Bir adet fermuarlı gözü ve bir adet para çantası mevcut arkadaşlar. yüz doksan liralık fiyatı olacak. Dikdörtgen saklama kabı otuz yedi ellilik fiyatı var.
Türk kahvesi makinesi Fakir markasından iki yıl garantili dokuz yüz liralık fiyatı var.
Kiwi buz başlıklı lazer epilasyon cihazı iki yıl garantili iki bin yüz lira. Benante kahvaltı seti geliyor. Tam on iki parçalık bir ürün dört yüz kırk lira fiyatı. Benante üçlü desenli saklama kabı seti üç yüz otuz liralık fiyatı var. Kepçe kaşık altlığı on iki elli adet fiyatı.
Gece lambası çeşitleri adet fiyatı seksen lira. Kadın terliği yetmiş liralık fiyatı olacak. Tokyo su bardağı üçlü set yetmiş lira fiyatı.
Kare siyah yedekli tuvalet kağıtlı geliyor arkadaşlar. yüz on lira olacak fiyatı.
Boncuk şekilli borosilikat bardak geliyor, üç yüz elli mililitre kapasiteli, seksen liralık fiyatı var. Lav markasından Artemis kase on yedi ellilik fiyatı var. Yuvarlak banyo taburesi farklı renkleri mevcut, adet fiyatı altmış lira olacak. Balık figürlü fırçalık yüz lira. Tekli ayakkabı rampası on yedi elli fiyatı. Tek toka terlik geliyor kadınlar için otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk numaralarda kalın tabanlı bir ürün, yüz yirmi beş liralık fiyatı var.
Dikdörtgen saklama kabı kırk yedi elli fiyatı.
Molinella çift kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk bir ürün, farklı renkleri mevcut, yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında, fiyatı yüz altmış lira. elli üç santimetre askı rayı geliyor, yüz otuz lira fiyatı, altı kancalı bir ürün.
Masa örtüsü yüz kırka iki yüz on santimetre, farklı renkleri mevcut, doksan lira adet fiyatı.
Duvar saati çeşitleri geliyor, adet fiyatı yüz seksen lira.
Kütahya porselen rolyefli fincan takımı on iki parça iki yüz seksen lira. Molinella koltuk örtüsü yüz elli lira.
Desenli kahve bardağı yine farklı desenleri ve renkleri mevcut. Adet fiyatı on iki elli.
Polo Smart akım korumalı priz iki yüz seksen lira fiyatı, iki yılda garantili.
Şarjlı süpürge dört bin liralık fiyatı var.
IceMax'ten musluklu piknik termosu altı litrelik bir ürün, adet fiyatı iki yüz seksen lira. Şef sütlük geliyor, on dört santimetre çapında, farklı renkleri mevcut, yanmaz yapışmaz bir ürün, adet fiyatı yüz yirmi lira. Tek fiyat mutfak ve banyo ürünleri, adet fiyatı on beş lira olacak. IceMax'ten buzlu termos yirmi dört litrelik bir ürün, adet fiyatı yedi yüz elli lira.
otuz iki santimetrelik kapaklı kavurma sacı üç yüz liralık fiyatı var.
Kadın cüzdan geliyor, beş gözlü beş adet kartlık mevcut arkadaşlar, yüz liralık fiyatı var.
Kütahya porselen dekorlu pasta tabağı yirmi santimetre dörtlü set fiyatı yüz otuz lira.
Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.